Mehmet Tezkan'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Hegemon tek adam AKP'lileri bile bezdirdi. Dün yazdım, hayretler içindeyim, acayip bir durum dedim, Erdoğan meclis oturumuna katılmayan kaytaran milletvekillerine, bu millet size maaş veriyor, bu millet size hakkını helal etmez diye bağırmıştı. Daha sonra öğrendim ki, aynı günkü meclis toplantısına yine katılmamışlar. Birinci yoklamada 200 milletvekili bulunamadığı için oturum açılamamış. İkinci yoklamaya baskıyla çağrılan milletvekillerinin katılımıyla kıl payı çoğunluk sağlanarak görüşmeler başlamış. Erdoğan'ın canlı yayında fırçalaması acayip bir durum. Fırçayı yiyen milletvekillerinin alkışlaması daha acayip bir durum. Fırçayı alkışlayan milletvekillerinin buna rağmen 2 saat sonraki oturuma katılmamaları çok daha acayip bir durum. Demek ki onlar bile bezmiş. Buyruk almaktan yorulmuşlar. El kaldırıp indiren rolünü oynamaktan sıkılmışlar. Fikirlerinin sorulmamasından rahatsızlar. Milletvekili olmuşlar ama milletin vekili olamamaktan şikayetçiler. İllerine, ilçelerine, köylerine, mahallelerine gidince yeni rejime sahip çıkamamanın sıkıntısını yaşıyorlar. Pazarda, çarşıda halkla yüz yüze gelince pahalılığa gerekçe bulamamanın ızdırabı içindeler. Söyleyecek söz bulamamanın mahcubiyeti altında eziliyorlar. Tepkilerini meclise gitmemekle gösteriyorlar ama buyurgun tek adamdan da korkuyorlar. Tek adam hegemonyasının başlarına ne dert açacağını bilemedikleri için susuyorlar. Tek adam TRT ekranlarına çıktı. Ekonomiyi iyi bildiğini, yaptığının doğru olduğunu, dünyanın yanlış yaptığını söyledi. Enflasyonun baz etkisi nedeniyle %64'e inmesiyle övündü. Enflasyonu %16'dan TÜİK rakamıyla %84'e çıkaran kim? İstanbul Ticaret Odası geçen gün yıllık enflasyonunu %79,6 açıkladı. Zincir marketlere gidin, gıda ürünleri hariç neye elinizi atsanız %25, %30, %35 indirim var. Baskıyla tabii, buna rağmen İstanbul'da aylık artış %5,9. Avrupa ülkelerinde fiyatlar bir yıldaki bu kadar artıyor, bizde bir ayda. Rakamlar ortada ama tek adam ekonomist olduğunu, yaptığının doğru olduğunu savunuyor. AKP'li milletvekilleri nasıl sokağa çıksın ki? Sokağa çıksalar halka ne diyecekler? Rusya-Ukrayna savaşı bahanesi de bitti. Enerji fiyatları geriledi. Savaş öncesinin altına döndü. Domates neden 40 lira, sivri biber 55 lira, patlıcan 39 lira?
Herhalde zincir marketler yüzünden değil. Bir ara onlar yüzünden hayat pahalı demişlerdi, tutmadı. Çünkü semt pazarında da fiyatlar aynıydı. Bu durumda AKP'li vekil olsanız ne yaparsınız? 27. dönem AKP milletvekilleri çok şanssız. Tek adam rejimi yüzünden vekilliklerini yaşayamadılar. 5 yılları defans yapmakla geçti. Gerekçe bulmakla, hayat çok pahalı, geçinemiyoruz diyenlere haklısınız ama demekle geçti. Onlar da insan. Bezdiler valla. Mehmet Tezkan'ın 3 Şubat 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.